Bingöl karası mı bunlar? Bingöl karası mı diyorlar? Bitlis karası mı? Arkadaşlar Osmaniye Kadirli <clears throat> hayvan pazarındayız. Gördüğünüz üzere kimse yok denecek kadar az. Şurada bayrama beş gün kaldı ama hala bomboş. Satıcı da yok, alıcı da yok. Bomboş yere geldik maalesef. Birkaç yerde hayvan var, başka yok. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Hayırlı işler abi.
Hayırlı sabahlar, hoş geldiniz abi.
Hayırlı sabahlar, hoş bulduk.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Nasıl abi satışlar?
Çok şükür satışlarımız gayet normal. Güzel.
Kimse yok bugün, baktım da.
Abi pazarda kimse yok bizden başka. Bir arkadaş var.
Allah.
O da daha bir tanesini satmamış.
Evet.
Bu yıl hayvan pahalılığından, maliyetin çokluğundan e, halk yanaşmıyor.
Yüksekliğine. Evet.
Yani her şey ateş pahasına olmuş. Her şey iki üç katına çıkmış. O nedenle halkın alma gücü azalmış.
Evet.
Ama çok şükür burada en çok hayvan satan biziz. Kaplan ticaret olarak, kaplan hayvancılık uğraşan e, çok şükür yine de e, satışlarımızdan memnunuz gayet.
İyi abi, Allah iyilik versin. Fiyatlar nasıl abi bu sene?
Bu sene fiyatlar e, yani eskiye nazaran iki katına çıkmış.
Evet.
E, ama çok şükür satışlar az da olsa yine de memnunuz.
İyi abi. Fiyatlar nedir şimdi? Kilo mu, kabala mı bunlar?
Her ikisine de yanaşıyoruz. Hem kabala da satıyoruz, e, kilo bazında da satıyoruz.
Evet.
Kilo bazında belediyenin verdiği fiyat iki yüz elli liradan satıyoruz.
Evet, iki yüz elli liradan.
iki yüz elli liradan satıyoruz. E, gelen dostlarımızı kırmayarak onların günlüğüne göre e, bir fiyata anlaşıyoruz. Çok şükür fiyatlarımız normal.
Anladım.
Yani her zaman biz uygun fiyata verip halkımıza olmasa bayram, bayramdan bayrama e, et vermeye çalışıyoruz abi.
Anladım. İyi hizmet ediyoruz diyorsun abi. Abi e, bunların ırkı dediğim şey de Bitlis.
Bunlar Bitlis malı, evet.
Bitlis.
Kaplan hayvancılık olarak Bitlis'ten geliyor.
Evet, hepsi erkek bunların.
Yüksek rakımlarda otlayıp yaylım hayvanlardır. Besi hayvanlar değil bunlar.
Evet.
Tamamen organik.
Hekim, e, veteriner hekim tarafından kontrol edilerek sağlık doğruları e, sonra sevk yapıp biz de Kadirli hayvan pazarında hayvanlarımızı satmaya çalışıyoruz.
Evet. Ee, gele, geçen sene de vardın abi sen buralarda.
Evet, yine de biz burada vardık.
Geçen sene mi iyiydi, bu sene mi iyi satışlar?
Galiba geçen yıl daha iyiydi.
Daha iyiydi değil mi?
Satışlarımız daha iyiydi.
A
Bu yıl e, çok durgunluk var. Yani kimse bizden başka kimse yok. Bir baksana pazar bomboş.
gördüm gördüm evet.
Yani bizden e, dört gün bayrama kala dört gün artık kimse yok.
Bomboş. Kimse yok evet.
Evet, dur.
Allah yardım etsin.
Aşağıdakiler de bizim.
Şunlardan sizin abi.
Şu sıradakiler de bizim. Yani bizim dışında kimse yok. Dört gün.
E, alım gücü yok abi. Alım gücü yok insanlarda.
Alım gücü yoktu. Bir asgari ücretli alıyor on yedi bin, on yedi bin bir hayvana verdi mi elde ne kalıyor?
Evet. Alım gücü bitince birçoğu kesmeyeceğim diyor.
Evet. Evet.
Kesmese tabii ki bir şey diyemeyiz.
Ama gene de şükür. Yani satışlarımız normal.
Evet. Ya üreticiyi de zor durumda, onu da biliyoruz.
Valla üreticiler zorunda. Geçen yıl bu paytukların kirası dört bin lirada, bu yıl sekiz bin lira çıkartmışlar.
Evet.
Kiralar yirmi, e, tek bir payton kirası sekiz bin lira.
Buranın kirası sadece.
Geçen yıl dört bin lirayken bu yıl sekiz bin lira.
Evet.
Yani dört paytonun maliyeti otuz iki bin lira tek kirasıdır.
Yani bunun gelişi var, gidişi var. Burada ye, yediğin içtiğin var.
Gelişi var, gidişi var.
Haklısın abi.
Samanın kilosu geçen yıl dört liradan bizlere verdi. Bu yıl e, dün sordum on liradan satılıyor.
Evet.
Yani her şey ateş pahasına ama çok şükür gene de ekmeğimizi çıkartıyoruz biz.
Ne olacak abi bunun sonu ne acaba?
Vallahi <laughs> bunun sorumu e, dünya döndükçe biz de onunla birlikte dönüyoruz. Artık nereye e, vardı?
Ayak uyduracağız diyorsun yani.
E vallahi ne yapalım? Yani onun dışında yapabileceğimiz bir durum yoktu.
Şu adam senin abi.
Hepsi de bizim.
Ha orada senin. Oraya da varalım.
Yok, hayvan pazarında bulunan tüm hayvanlar bizim.
Evet.
Zaten bizden başka kimse satmıyor ki.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ha satılmış.
Bunlar satılmış hayvanlar abi. He, bunlar satılmış hayvan.
Anladım. Ayırıyorsun böyle.
Evet, bunları satmışız.
Evet.
Hayvanlarımız gayet sağlıklı, gayet kilolu.
Evet.
Elimizden geleni yapıyoruz.
Kaç yaşında abi bunlar? Ondan sorayım.
Bunlar iki yaşlarında.
İki yaşında.
İki yaşlarında.
Hepsi iyi diş mi?
İri diş, evet.
İyi diş.
Evet.
Dişi hayvan yok herhalde içinde.
Yok, biz dişi hayvan pazara sürmüyoruz.
Evet. Vallahi geldik de e, boş yere geldik sanki hiç. Dediğim gibi.
Geldiğimizde havalar çok sıcaktı. Buranın bir hava vardı ama çok şükür bir yağmur yağdı. Yağmur yağdıktan sonra biraz olsa havalar ısındı. Belediyenin verdiği hizmetlerden gayet memnunuz.
Evet.
Ee, Kadirli halkından, e, belediye başkanı ve e, tüm halkımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz abi.
Evet abi. Teşekkür ederiz abi. Allah razı olsun.
Zaten başka da bir de şu tarafta var abi onlar. Sizin mi?
Onlar e, başka bir komşumuzdur. Zaten tek bir tanesi daha satmamış.
He.
Tek bir tanesi satmamış.
Vay.
Şuradakiler de bizimdir abi. Onlar da hepsi
Diğer
Ha, onlar da
satılmış.
taraftakiler de bizim. Evet,
Evet, onlar bizim.
şuradakilere de bakalım
onlar da bizim.
Onlar da hepsi
abi.
Onları satmışız abi.
satılmış.
Zaten e, senden başka kimse yok abi burada.
Yok kimse, bizden başka kimse yok.
Hareketlilik ne zaman başlar acaba abi?
Valla biz biliyorduk ki dün başlayacak ama e, bugün de canlılık yok.
Evet.
Yani daha kimse gelmemiş.
Vallahi arkadaşlar dediğimiz gibi Allah'ın kulu yok bizden başka. Üç kişiyiz burada.
Yok. Bizden başka kimse yoktur abi. Evet.
Şöyle arkadaşımızı da göstereyim. Oğlun değil mi abi?
Evet. Benim yeğenim.
Ha, yeğenin.
İsmi Eyüp.
Evet.
E, Bitlis, Hizan Uluzer'den geliyoruz.
Hoş geldiniz kardeşim.
Hoş bulduk abi, teşekkür ederiz.
E, biz her yıl buraya hayvan getiriyoruz.
Evet abi.
Elimizden geleni yapıyoruz. Yani gerek e, halkımız için, gerek kendimiz için işte ekmeğimizi çıkartıyoruz hayvanlardan.
Vallahi Allah razı olsun abi. Her se her sene geliyorsunuz, ben görüyorum.
Allah sizlerden de razı olsun. Misafir, misafirperverliğinizden dolayı biz de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çok şükür herhangi bir sıkıntı yoktur.
Çok şükür abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, abimizden başka kimse yok burada. Bir Allah'ın kulu daha yok yanımızdaki. <laughs> Biraz konuşalım. Yok. Maalesef. Şu şekilde. Artık birkaç gün sonra geliriz. Her gün gelmeye de gerek yok. Çünkü böyle olacak herhalde.
Vallahi abi böyle devam ederse artık pazar yeri kalkacak.
Anlaşıldı.
Yani kimse hayvan artık bundan sonra satmayacak.
Öyle abi öyle.
E yani bilmiyorum, halkın alma gücündendir. Acaba e, bilmiyorum yani bir anlam veremiyoruz.
Abi olan da var. Olan en büyüğünü kesiyor. Ama olmayan ne yapsın?
E, doğru diyorsun. Mesela e, evet doğrudur.
Olmayan da çok insan var. Allah yardım etsin.
Bir asgari ücreti on yedi bin lira alırken nasıl hayvan alabilir ki?
Alamaz.
Zaten zar zor e, geçiniyor.
Geçiniyor. Karnını doyuruyor.
E, ancak yani e,
Emekliyi saymıyorum bile. Emekli zaten yok. Bu yok hükmünde.
valla eme, emekli yaklaşıyor hayvana bak, bakıyor diyor aldığım paranın miktarı on bin lira. E, en küçüğü diyorsunuz on on bin lira. Peki o e, yani o ayın içerisinde nereden getirip yiyeceğim?
O bizim suçumuz değil işte. Evet.
Alamıyor.
A- abi o bizim suçumuz değil. O kendinin suçu.
E, yani elimizden geleni yapıyoruz.
Seçim yaparken biraz düşünüp seçim yapacaktı. Onun bizi bir şey diyemeyiz ona.
Biz seçimlere karışmıyoruz.
Yok yok onu demiyorum.
E,
Hani hayatta seçimleri yaparken.
e, yani öyle öyle öyle.
Yoksa siyaset yapmıyorum yani.
Bugün, bugün dört beş kişilik bir <coughs> nüfusa sahip olan bir aile on yedi binle geçinmiyor.
Evet.
Çünkü tablo ortada.
Ah. Geçinemez abi, geçinemez.
Yani on yedi bin versen böyle bir teki ancak zar zor alabiliyorsun.
Evet.
E, bir tekenin maliyeti on yedi bin lirayken sen nasıl o ay elektrik var, kira var, e, ödemeler var, e, yiyecek, yiyecek masraf var.
Tabii tabii. Tabii.
Yani geçindiremiyor. Halk zor durumda. Gerçekten halk çok zor durumda.
Ama hayvanlarda şunlar da on numara abi. Çok güzel görünüyorlar.
Zaten onları satmışız.
Maşallah var.
Ee, yaklaşık üç gündür biz buradayız.
Ha, satıldı mı bunlar? Evet.
Ee, toplamda yirmi dört tane hayvan satmışız. Bizden başka olmadıklarına göre.
Evet. Allah Allah.
Yani Kadirli hayvan pazarında daha yirmi dört hayvan satmışız. Komşumuzun tek bir hayvanı daha gitmemiş.
Bitik yani ortak.
<laughs> Vallahi hayırlısı Allah'tan.
<laughs> Hayırlısı abi, hayırlısı.
Hayırlısı Allah'tan.
E, ucuz versen sen, sen zarar edeceksin.
Kurtarmıyor. Geçen yıl e, biz nakliye parasına on üç bin lira verirken bu yıl yirmi beş bin lira bizden para istiyorlar.
Evet. Doğru abi, doğru.
Bir de satılmazsa bu hayvanı geri götürme e, masrafı da var.
Tabii. Tabii.
Yani gelişte yirmi beş bin lira getirdi, götürdüklerinde belki otuz bin lira da götürmez.
Evet, evet. Allah yardım etsin hepimize abi.
Amin, amin, amin.
Hiçbir şey demiyorum. Başka diyecek bir şey de yok.
Vallahi ben de aynı şekilde, yani biz de aynı şekilde düşünüyoruz.
Evet.
Hayırlısı Allah'tan.
Hayırlısı. Teşekkür ederiz abi.
Başım gözüm üstüne teşekkür ediyoruz.
Hayırlı işler kardeşim.
Hayırlı sabahlar.
Teşekkürler.
Allah razı olsun. Gününüz aydın olsun inşallah.
Sağ ol abi. Arkadaşlar ee, burada da birkaç koyun moyun var ama sahipleri yok. Bırakıp gitmişler. Burada da biraz keçi var, yine sahipleri yok. Bunlar da bırakıp gitmiş. Kimse yok diye.